Merhaba sevgili boğalar ve yükselen boğalar, burada mısınız diyoruz. Sizi kocaman kalben kucaklıyoruz. yirmi üç Ağustos Başak Burcu'nda yeni ay. Yeni ay size bolluk ve bereket, sağlık ve huzur getirsin diyoruz. Şimdi sevgili boğalara baktığımız zaman çok üzüldünüz, çok strese girdiniz. Ama şanslısınız. Bazı boğalarda çok şanslı, çok böyle yerinizde duramadınız. Öyle bir şansı yakaladınız ki. Şimdi bu şansın, bu yorgunluğun, bu temponun da bir bedeli olacaktır. Şimdi kiminiz çok büyük bir paranın içerisinde, kiminiz çok güzel bir işin içerisinde, kiminiz önemli bir şirketin içerisinde bir kendinizi bulmuş olabilirsiniz. Bir anda da hayatınızda yenilikler ve güzelliklere açık alanların içerisinde kendinizi bir kır bahçesinin içerisinde de görmüş olabilirsiniz. Yani büyük bir kapıyı açıyorsunuz ve o kapının içerisine giriyorsunuz. İşte buradaki verim sizin için çok önemli. Şimdi yeniden başlıyorsunuz. yirmi üç Ağustos'un enerjisi buradaki potansiyeli yeniden başlamaktır. Çünkü sizler on beş yılı devirdiniz, çok beklediniz. Şimdi düşmanlarınız yerle bir olacak. Siz savaşa çıktınız, haberiniz yok. Öyle ki savaşıyorsunuz ki. Hem kendinizle savaşıyorsunuz, iç ruhunuzla savaşıyorsunuz, hem de karşıdakilerle savaşıyorsunuz. Kim düşman, kim dost, kim arkadaş, bunları artık kendiniz öğrendiniz. Yeniden başlıyorsunuz, yeniden kendinizi gösteriyorsunuz. Özellikle kendi alanınızda. Şimdi yirmi üç Ağustos'u Başak'la oluşu titizlik tarafınızda gösteriyor. Eğitimler, yurt dışı bağlantılı, yurt dışı işleriniz, seyahatler, bunlar görünmektedir. Emekli olabilirsiniz, ev alabilirsiniz ya da paranızı değerlendirebilirsiniz, arsa alabilirsiniz. İşte siz burada kendinizi yeniliyorsunuz. Eşinizden sorunlarınız varsa sorunları çözüm noktasına kavuşturmak için öyle bir ortak bir alan bulacaksınız. Varsa aranızda problemleriniz, konuşarak anlaşacaksınız. Kimileriniz ailede bitişlerinizi yaşayacaksınız. Ben mutluluğu hak ettim diyerek kendi yolunuza devam edeceksiniz. Bekar olanlar için sevdiğinizin değerini bilin, aşkınızın değerini bilin. Gerçekten seviyorsanız da ona sarılmasını bilin. Ani yüzükler, ani teklifler, bunlar da hayatınızda olabilir. Her şey sizin için aniden gerçekleşebilecektir. Bir takım sıkıntılarınız varsa, mahkemelik sorunlarınız varsa çözüme kavuşulacak süreçler vardır. İşte buradaki çözümü kendinizde bulacaksınız. Bu çözüm hem karşı tarafı sevindirecek hem de sizi sevindirecektir. Nedir? Ortaklaşa bir yol ayrımında olacaksınız anlaşarak. Bu süreç içerisinde özellikle kendinizi özellikle yeniden bir eğitimin içerisinde de bulabilirsiniz. Burada kendinizi göstereceksiniz sevgili Boğalar, ev, aile ile ilgili yeni bir başlangıçlar getirebilir. Bu başlangıçlar öncelikle sizi korkutabilir ama sonucunda da hayra kavuşturabilecektir. Bakara suresini evinizde okumayı ihmal etmeyin diyoruz. Sevgiyle ve şefkatle kalın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.